savcılıklarının hemen yanı başında duruyoruz şu anda dikkat edilecek olursanız. Ve sahada analiz etmeye çalışıyoruz. E Saha sahada bizim laboratuvarımız olan arazi. Eee bakanlığın verilere göre yaklaşık 120 bin hektarlık bir sahaya sahip. Yani... Leylekler aynen. var, Leylek, martılar aynen. var, karabataklar var. Şu an arkadaşlar sular çekildi. Evet. Göl küçüldü. Şu anda bulunduğumuz alan eski göl alanı, eski su. Ama hemen arkamıza baktığınızda çekirmenin halen daha devam ettiğini görebileceksiniz. kullanılamaz duyarlılığı başlatabilme adına buradaki Doğu Beyazı sazlıklarıyla ilgili sosyal medyada bir hareket başlatabiliriz. Doğu Beyazı sazlıkları Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından birisidir. Aynı zamanda Ağrı Dağı Milli Parkı sınırları içerisinde yer alan önemli koruma alanlarından birisi olarak kabul edilmektedir. Ancak sazlıklarda hem doğal sebeplerden dolayı hem de beşeri sebeplerden dolayı oldukça büyük bir küçülme söz konusudur ve sulardaki çekilmenin geri dönüşü olarak da maalesef hem göller parçalanmakta, küçülmekte hem de sazlık araziler Yavaş yavaş bu özelliklerini kaybetmekte. Sulak arazi yavaş yavaş kuru toprak haline dönüşmeye başlamaktadır ki bu da bir çevre felaketi ve bir doğal güzelliğin kaybı olarak dikkatimizi çekmektedir. değeri koruyabildiğimiz sürece bu değerlerin sürdürülebilirliğini koruyabildiğimiz sürece biz gelecek nesillere burayı miras olarak bırakabileceğiz. Ancak şu anki durumuna baktığımızda e, özellikle e, su kanallarıyla beraber buranın beslendiği su kaynaklarının maalesef e, su kanallarına aktarılması bu su kanallarında tarımsal üretimde değerlendirmeye çalışılması göllerin beslenmiş olduğu su miktarının azalmasına sebep olmakta. Bu da buralardaki göllerin ister istemez küçülmesine sebep olmaktadır. Yine beşeri amaçlı olarak e, konutların ve e, şehrin özellikle Doğu Beyazıt şehrinin su ihtiyacının bir kısmının e, buralarda yeraltı suyu kanalları vasıtasıyla şehre doğru, doğru aktarılmış olması buranın su kaynakları açısından da olumsuz bir şekilde etkilenmesine sebep olmaktadır. E, su kaynaklarının azalması ise şu anda üzerinde yürümüş olduğumuz e, toprakların maalesef maalesef kuru toprak haline gelmesine sebep olmuştur ki aslında şu anda üzerinde bulunduğumuz yerin göl suları içerisinde kalması gerekirdi. Bu göllerin küçüldüğünü, sazlıkların küçüldüğünü ve burada doğal hayatın tahrip edildiğini gözler önüne seren en önemli kanıtlar arasında maalesef kabul edilmektedir. Yaklaşık olarak 100 civarında kuş türünden bahsediliyor ornitologlar tarafından. Ama bu kuş türün kuş türlerinin önemli bir kısmı alan küçüldükçe burayı göç yolu olmaktan çıkarıp farklı alternatif yollar aramaya başlamaktadırlar ki bu da buranın doğal değerlerini maalesef biraz daha azaltmaktadır. Burada yaklaşık olarak %20 oranında bir küçülmeden bahsetmemiz gerekiyor. Ve bu küçülme eğer devam edecek olursa maalesef buraların sulak alan özelliğinin kaybedilmesi mesi gibi bir tehlike ile karşı karşıyayız. E, maalesef e, yağış oranlarında bir azalmanın olduğu e, elde etmiş olduğumuz iklim verilerinden rahatlıkla görülebilmekte. E, bu da e, hem yer sularında hem de yer altı sularında bir azalmaya sebep olmaktadır. Yer altı ve yer üstü sularındaki e, azalmalar ise buradaki doğal hayatın tarih e, tahrip olmasındaki önemli göstergelerden birisi olarak dikkatimizi çekmektedir.